Sayın izleyicilerimiz, videomuza hoş geldiniz. İstanbul Gelişim Üniversitesi Kütüphanesi'nin bilgi amaçlı kısa kısa videoları, e, videoları çekilecek. Bu anlamda ilk videomuzu İstanbul Gelişim Üniversitesi Kütüphanesi'ndeki basılı kaynakları e, nereden tarayacağımızı, nasıl tarayacağımızı ve bu basılı kaynakları raftan nasıl ulaşacağımızı, e, nasıl e, bu kaynaklardan yararlanıp yani ödünç alacağımızı e, konuşarak başlayacağız. Ben Ahmet Şenol Armağan, İstanbul Gelişim Üniversitesi Kütüphane ve Dokümantasyon Daire Başkanlığı'nı yürütüyorum. iki bin on bir yılından beri bu görevdeyim. Şimdiden herkese videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yavaş yavaş başlayalım. Kütüphane sayfamıza nasıl erişiyoruz? İlk soru bu olmalı. Ana sayfamızda gördüğünüz gibi bu logoya tıklayarak kütüphane sayfamıza erişmek mümkündür. Kütüphane ve Dokümantasyon Daire Başkanlığımızın sayfası gördüğünüz üzere bu şekildedir. Burada çeşitli alt menüler görmektesiniz. Bunlara zaman zaman ihtiyaç duyabilirsiniz. E, tıklamanızı e, yararlı görüyorum. İstanbul Gelişim Üniversitesi Koha e, Kütüphane Otomasyon Programı'nı kullanıyor. Koha dediğimiz e, açık kaynak kodlu bir yazılımdır. E, şimdi dilerseniz içinde tarama yapalım. Evet, Koha arayüzüne geçtik. Gördüğünüz gibi çok sade, basit bir hesaptır. Basit bir sayfadır. Şuradaki alt başlıklarla arama yapabilirsiniz. Arama satırımız burasıdır. Yine kütüphane bazında, şu yani şube kütüphanesi bazında çeşitli özel taramalara da müsait bir yapı arz etmektedir. Burada bu şekilde kullanıcı adı, şifre gibi bölüm vardır. Ancak bu sadece üzerinizde kitapların durumunu görmek, yani ödünç aldığınız kitapların durumunu görmek, uzatma yapmak, ayırtma yapmak gibi şeyler için geçerlidir. E, kullanıcı adı, şifre konusunda kütüphaneye geldiğiniz zaman kütüphanecilerimizden yardım alabilirsiniz. Onlar size e, kullanıcı adı ve şifresini verdiği zaman o arayüze de e, geçiş yapabileceksiniz. Şimdi dilerseniz fazla vakit kaybetmeden tarama yapalım. Örneğin ekonomik durum e, ifadesinin kitap başlığında geçtiği bir kitabı arıyoruz. arıyoruz. Burada belli bir kütüphane seçebilirim. Öncelikle seçmeden bir tarama yapmak istiyorum. Evet. Gördüğünüz üzere bazı sonuçlara ulaştık. Buradaki bilgileri şöyle analiz edebiliriz. E, kitabın adı, yani eser adı, emeği geçenler, yazar vesaire, çeviren gibi. E, burada e, materyalin türü, e, biçimsel niteliği, yayın yeri, yayın evi, basım e, tarihi gibi bilgileri görmektesiniz. E, bir takım diğer başlıkları varsa onları e, kapak adı e, ve iç kapak adı farklı olanlarda bu şekilde bilgiler burada görülmektedir. E, daha da önemlisi şube adı. Hangi kütüphanede?
Hangi rafta? Bu soruların cevabına bu bölümden erişebiliyorsunuz. Örneğin şu anda Merkez Kütüphane'de olduğumu farz ediyorum ve e, şu kitabı aradığımı farz ediyorum. Bunun detayına tıklamak için üzerine tıklamak yeterlidir. Detay bilgilerini görebileceğiz. Evet sevgili izleyiciler, e, burada kullanılabilir yazmasına özellikle dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Rafta olmadığı zaman bir ödünç durumu varsa burada onunla ilgili bir uyarı çıkacak. Hangi yerleşkede olduğu ve yer numarasını not alarak e, rafa doğrudan gidip kitabı ödünç alabilirsiniz. Rafı aldığınız, raftan kitabı aldıktan sonra kütüphanecilerimize getirip e, daha önceden eğer kütüphane hesabınız varsa üzerine kayд, üzerinize kaydettirebilirsiniz. Eğer ilk defa e, ödünç alma durumunuz var ise o anda kütüphane kaydınız yapılabilir. Kütüphane kaydı için e, tek şart e, şu anda İstanbul Gelişim Üniversitesi'nin akademik veya idari personeli olmanız veyahut öğrencisi olmanız yeterlidir. Kurum kimlik e, kartınızla gelip hesap açtırabilirsiniz. Yaklaşık iki dakikalık bir işlemle ödünç alabileceksiniz. E, burada yerleşkesini ve e, yer numarasını not alıp raftan doğrudan bulabilirsiniz dedik ama bazı öğrencilerimiz tabii ki bunda zorlanabilirler. Eğer e, rafta bulmakta zorlanırsanız veya rafı hiç bulamazsanız kütüphanecilerimizden destek alabilirsiniz. E, bu videolarımız bu şekilde kısa kısa planlandı. Eğer e, anlamadığınız veya e, ekstra bir bilgiye ihtiyacınız var ise hakkımızda bölümünün alt tarafında bize ulaşın sekmesinden iletişim kanallarımız yardımıyla bize ulaşabilirsiniz. Burada dahil numaramız, santral numaramız hepsi yer almaktadır. Artı Facebook, Twitter, Instagram gibi hesaplarımız vardır. Hepsi İ G U Kütüphane şeklindedir arkadaşlar. Bize ulaşabilirsiniz, yazabilirsiniz veya bizi arayabilirsiniz. Videolarımız devam edecek ve İstanbul Gelişim Üniversitesi Kütüphanesi'nin YouTube kanalında yayınlanacaktır. Hem sosyal medya kanallarımızı hem YouTube kanalımızı e, takip etmeniz, abone olmanız önemli tavsiye olunur. Şimdiden hepinize e, çok teşekkür ederim. Eğitim öğretim yılının hepinize e, başarılı bir şekilde e, gelmesini ve e, mezuniyet noktasına ulaşmanızı, değerli hocalarımızın da başarılı e, bir eğitim öğretim yılı geçirmesini canı gönülden temenni ederim. Hepinize selamlar, saygılar sunuyorum. İyi günler.